İkinci Bağ Bozumu Kültür ve Sanat Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
Eski kadim ismini de mahsarte, ismini de üzümden alan, sahip olduğu 157 bin işlenebilir dekar arazinin 65 bin dekarını bağlarından oluşturan, 2020 üzüm rekoltesi 35 bin ton alan ve gen kaynağı 23 üzüm çeşidiyle bölgenin en zengin gen kaynağına sahip olan bir yer Ömerli. Bu sebeple üzümün buradaki kıymetine binaen, üzümü burada en iyi şekilde yetiştirmek, tanıtımını yapmak ve bu üzüm üzerinde katma değer oluşturabilecek yatırımların gerçekleşmesi hakikaten çok önemli.
Tarihte Babil Kralı'nın kraliçesine yaptırdığı pekmez boru hattı, Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde övgüyle bahsedilen kadim Ömerli coğrafyasının kadim Kocakuyu mahallesinde düzenlenen Bağ Bozumu Kültür Turizm Sanat Festivali Bert etkinliklerine tekrar hoş geldiniz. Ömerli ilçemiz üzümün başkenti ve anavatan olarak anılmaktadır. 23 yerel genli üzümü, 4 ay devam eden bağ bozumu ve il bazında yüz ölçümü olarak en fazla üretim alanının olduğu ilçe olarak bunu hak etmektedir.